Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu elmas harcama. Evet arkadaşlar, beklenen efsanevi kostüm dün geldi arkadaşlar. Yani çok kazık bir etkinliğe geldi arkadaşlar. Jeton kulesine geldi arkadaşlar. Bugün amacımız bunu çıkartmak. Ben de arkadaşlar hesabımda yaklaşık bir üç K kadar elmas vardı arkadaşlar. Bu en az, bak en kötü minimum beş K çıkartırsak şanslıyız arkadaşlar. Öyle bir etkinlik. Yani böyle niye böyle bir kazık etkinliğe geldi bilmiyorum ama yani efsanevi kostümler daha önce de geldi. Bu kadar kazık etkinliğe gelmiyordu arkadaşlar. Bu çok kazık. Garena resmen bu sefer arkadaşlar gerçekten soygun yapıyor. Şimdi arkadaşlar on dokuz K bir elmasımız var. on dokuz bin elmas. Bunu çıkartırız bu miktara diye düşünüyorum İnşallah. Tabii ki amacımız ucuza çıkartmak arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Yusuf kardeşimin hesabındayım. Daha önce hem elmas harcama hem de hesap tanıtımı çekmiştik. Şimdi arkadaşlar fazla lafı uzatmadan hemen etkinliğimize girelim ve bunu bakalım nasıl çıkartacağız. Bakalım bu videonun hikayesi nasıl olacak merak ediyorum. Evet arkadaşlar, gazamız mübarek olsun. İlk başta şöyle ben her zamanki taktiğimle şöyle arkadaşlar üç tane tekli, tamam mı? Ondan sonra da bir tane de onlu basarak gideceğim arkadaşlar. Şimdi tabii ki hiçbir şey çıkmadı. Evet, devam edelim. Şimdi Şimdi hemen onluyu basıyoruz. Bakalım arkadaşlar ne olacak ilk çevirmede. Şimdi bu jetonları veriyor. Bu jetonlar neye yarıyor ki? He, şu parçacıkları veriyor. Bu parçalar da ekstra arkadaşlar indirim sağlıyormuş bize. Bak ben bunu ilk defa basıyorum arkadaşlar bu etkinliğe. Hiç fazla bir kurcalamadım. Demek ki şu parçalardan on tane alsak on tane beleş çevirme. E, iyiymiş. Yine içerisinde jeton var. Şöyle bir tane de arkadaşlar bandanamız var. Şöyle bir tane katana var. Yine ve avatar bayrak var ve efsanevi kostümün kendisi var. Evet arkadaşlar devam edelim. İnşallah ucuza çıkartırız ya. Hemen altı tane beleş kazandık. Bu güzel oldu. Oo, bunlara vursun vursun beleş indirim yapıyor. İyi iyi, bunların çıkması güzel arkadaşlar. E, elmastan tasarruf ederiz. on dokuz K elmasla başladık. Bakalım kaç K'ya çıkartacağız arkadaşlar. Yani şu anda hiç bir tane bir jeton bile çıkartamadık. Ulan tamamen kazık bir video olmasın. Tamamen vallahi çok üzülürüm ya. Hadi be. Ulan hiç jetonlar metonlara hiç uğramıyor. Sürekli bize aynı şeyleri verip duruyor. Bu ne? Vallahi herhalde oyun sesi çok mu arkadaşlar? Biraz bir şey olsun değil mi oyun sesi? Tamam. Evet, biz de iyi alıştık telefondan video çekmeye ya. Eskiden ne güzel bilgisayardan çekiyorduk değil mi? Neyse arkadaşlar beş tane parçacık daha aldık. Şu parçacıklar önemli. Oo tamam, tamamen indirime geldi neredeyse. yüz elli e, elmasa geldi bu çevirme. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Yani hiçbir tane jeton bile çıkartamadık. Şu anda kötü başladık diyebilirim arkadaşlar. Evet yani yaklaşık bir iki K elması geçtik harcadık ve hiçbir şey de çıkmadı. Bakalım.
Yok, iki K harcamadık. Daha bir buçuk K harcamışız. Evet, devam edelim. Tekrar bir yüz elli elmas. Lan hiçbir parça çıkmıyor. Bu nasıl bir iş? Acaba kaç dakika olacak? Herhalde biz bir yirmi dakika çevireceğiz gibi duruyor. Aga be. Vallahi hiç yanından geçmiyor ya. Başlayacağım böyle işe ha. Ulan sürekli aynı şeyleri verip duruyorsun. Soyguncu musun? Nesin ya? Bu parçaları verme. Şu jetonlardan ver daha. Jetonlara hiç uğramadı ya. Hiç jetonlara uğramadık bile ya. Evet arkadaşlar, yani kötü başladık. Bakalım, bakalım. Vallahi kötü başladık. Bu ne ya? Hiç yanından, yanından geçmiyor ya. Ama bir tane şöyle bir tekli yapsam. Sonra bir tane onlu yapsam. Ulan bir tane jeton ver bari. Ulan bir tane ver bari. Oyun sesi niye yok ya? Vallahi hiç uğramıyor ya. Başlayacağım böyle işe ha. Bir totem motem mi yapsam acaba? Vallahi bir tane bile çıkartamadık ya. Ay ben senin. Vallahi bir tane bile vermiyor ya. Ama bu elmasa çıkmazsa çok üzülürüm ya. Vallahi bu kadar elmasa da çıkmazsa gerçekten üzülürüm ya. Aha! Ulan bir an verecek zannettim. Yanından geçti ya. Var ya beş K alsak var ya Türkiye'deki en indirimli olurdu ya. Yanından jetona verdi ya. Bir tane jeton verdi ya. Aha! Bir tane jeton daha. Şansımız mı açıldı? Ne oldu ya? İki jeton birden. Bak bu güzel oldu. Evet arkadaşlar, iki jeton çıkartmışken şurada videoya bir kısa ara vermek istiyorum. Hemen bir hesap nokta com nokta tr'den bahsedeyim arkadaşlar. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, hesap nokta com nokta tr indirim ve güvenin adresi, ayrıca yenilikçi. Burada Free Fire başta olmak üzere birçok oyunun e-pinini bulabilirsiniz. Free Fire'da güncelleme geldi paketlere, fiyatlara. Bugün sizlere biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Şöyle Free Fire bölümünü tıkladığımızda sadece e-pin olarak satın alıp G G Topup üzerinden yükleme yapabiliyorduk. Artık yenilik geldi. I D üzerinden de artık yükleme yapabiliyoruz. Paketlerde ise seçenekler arttırıldı. Paketlerimiz yüz on elmastan başlayarak arkadaşlar iki yüz on, üç yüz kırk bir diye devam ediyor. En yüksek paketimiz şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi yedi bin yüz doksan dört elmasa kadar paketlerimiz yükseldi arkadaşlar. Görüyorsunuz fiyatlarda hepsi indirimli. Ayrıca yine sitemizde çekilişler de devam ediyor arkadaşlar. Ana sayfada sol üstteki üç çizgiye tıkladığınızda çekilişler bölümü var. Burada diğer oyunlar olmak üzere bütün oyunlarda çekilişler var. Buradaki çekilişlere de ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son çevirmede iki tane jeton çıkarttık. Bu çok iyi oldu. Toplamayacağım arkadaşlar, şansım artsın diye en son toplayacağım. Hiç toplama işine girmiyorum. Neyse, iki jetonu çıkarttık. Bu güzel oldu arkadaşlar. Yani şu anda yaklaşık üç K elmas harcamışız arkadaşlar. üç K'ya iki jeton.
Yani kötü. Kötü. Bence kötü. Çok şanslı diyemeyiz. Çünkü zaten son jeton bizi çok uğraştırır. Yani kötü. Neyse devam edelim arkadaşlar. Evet. Bir tane daha. Evet, jeton bir tane daha çıkarttık. Güzel oldu. Yaklaşıyoruz. Evet, yaklaşıyoruz arkadaşlar. Bir tane daha ver şuradan. Bir tane daha jeton ver. Evet, vermedi. Evet, ne yaptık? Avatar bayrak da aldık şuradan. Evet, bir tane avatar da aldık. İyi oldu. Jeton da üç tane almış olduk. Katana'ya kadar temizledik arkadaşlar. Herhalde çıkartacağız. on K falan basmayalım yine. İsraf yapmayalım. Evet, bakalım arkadaşlar. Evet, parça güzel veriyor. Şu parçalar güzel indirim yapıyor ve bizim gerçekten, e, bu parça işini sevdim. Aha, bir tane daha verdi. Allah! Yaklaştık. Yaklaştık, bir şey kalmadı. Evet arkadaşlar, şansımız arttı. Dördüncü parçaya kadar geldik. Sadece bir parça kaldı. Yani yaklaşık dört K elmas bastığımızı düşünürsek çok iyi geldik. Hatta buradan da bir tane de arkadaşlar güzel bir tane bandana da aldık. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz bence. Biraz şansımız arttı arkadaşlar. Hatta şeye de çok yaklaştık ya. Parça böyle ucundan dokunur gibi oldu. Vermedi. Verseydi çok iyi olurdu. İndirimli almış olurduk. Evet, hadi bakalım. E, bence çok iyi geldik ama şu saatten sonra artık vermesi lazım. Bir beş K'ya temizlersek çok iyi olur dediğim anda vallahi bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Çok şanslıyız. Bence biz çok şanslıyız. Bence çok şanslıyız arkadaşlar. Aldık kostümü. Yani ben bir on K'yı gözden çıkartmıştım. Yalan yok. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. dört buçuk K'ya aldık arkadaşlar. Güzel oldu. E, dört buçuk K bence çok değil bu kostüm için. Şöyle bir ödülleri de toplayalım. Vallahi çok iyi. Evet, bunu da alalım. Bunu F F jetonu olacak bu. Çünkü zaten bunu almıştık. Evet, katanayı da alalım. Evet, çok güzel. Bunu da alalım. Bu da zaten parçaya dönüşecek. Tamam. Ve kostümün kendisini alalım. Evet, efsane bir kostümümüzü aldık. Kuzey Işığı. Bölgeye ilk versiyon kodu olarak. Heh, evet Yusuf. Kaçıncı sıraya girmişiz biliyor musun? Sıralamada da bölgede arkadaşlar bin dokuz yüz yetmiş beşinci olarak aldık. Evet, bin dokuz yüz yetmiş beş. Bu da bir şeydir. Bir şey olmaz. Evet, of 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 of, ayrıcalıklara bak. Tamamını veriyor arkadaşlar. Bakın, hem sıralamayı, hem burada görünümü, hem ifadesi, hem ikili takım dansı, kostümün kendisi veriyor da veriyor. Evet, burayı bir kuşanalım. Vallahi çok iyi oldu arkadaşlar. Ayrıcalıklara bakalım. Evet, bakalım. Burada bir yükseltme falan var mı arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. on dokuz tane de parçamız varmış burada. Ödüllerin tamamını aldık ki arkadaşlar. Bakın burayı süpürdük ya. Burada hiçbir şey bırakmadık. Evet arkadaşlar, rengi ne kalsın? Rengini şöyle yapalım. Fark etmez. Beyaz kalsın rengi ya. Üstü de beyaz kalsın. Şöyle. Bakayım, altını da beyaz yapalım. Saçını, saçı da beyaz kalsın. Yüzü, Oo, yüzde. Ulan her şeyine şekil verebiliyormuşuz. Bak kostüm var ya, gerçekten güzel ya. Ayakkabı, ayakkabıyı da değişti. Ayakkabı da beyaz kalsın. E şöyle beyaz kalsın, değil mi? Beyaz daha iyi sanki. E niye burada şey yapmadık? Kuşanmadık mı biz? Ne yaptık ya? Kuşanalım bakalım ya. Dur bakalım ya. Rengini ayarlamıştık biz bunun. Ayarla oğlum. Tamam, beyaz. Onayla. Tamam, onayladık. Evet. Şöyle bir kasaya gelelim arkadaşlar. Kombinin yüzünü bir değiştirelim. Yüz pek olmadı. Şöyle bir yüze gelelim. Oo, oh, böyle daha güzel oldu. Evet. Şöyle gelelim. Evet, bak böyle güzel oldu. Vallahi güzel oldu. Evet arkadaşlar, vallahi beleş video oldu diyebilirim. Böyle bir kostüme, yani bunların ifadeleri var. E, işte ikili dansı var. E, kostüm zaten efsanevi bir kostüm. E, katanasını aldık, avatar, bayrak vesaire aldık. Yani ben minimum on K'yı gözden çıkarmıştım arkadaşlar. dört buçuk K gibi çok uygun bir rakama aldık arkadaşlar. Bence resmen beleşe aldık. Hatta e, Türkiye'deki en uygun alanlardan bir tanesi olabilirim arkadaşlar. Yani tek atmadılarsa çok uygunu aldık diyebilirim arkadaşlar. Neyse, bu da yine Yusuf kardeşimizin şansı diyelim. Evet, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugün hedefimiz efsanevi kostümü çıkartmaktı. Şöyle gelmişken sizlere bir elmas harcama istedim. Kendinize çok iyi bakın. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.